PapılonSavunma teknik görüntümüz. Arkadaşlar biliyorsunuz Papilon tarafında daha önce de analiz yaptık. Burada oluşum olarak bir yükselen üçgen görüntüsü var dedik. Kırılıma göre yol alırız dedik. Kırılım burada gerçekleşti. Bu ok kadar, buradaki geniş derinlik kadar aşağı doğru teknik hedefimiz vardı. Satış hedefi gerçekleşti. Yaklaşık 22 bantlarından 13 bantlarına gelen bir hareket söz konusu oldu değerli dostlar. Şimdi bu aşamadan sonra gelen düşüşler aslında bir fırsat olarak görülebilir. Çünkü daha yukarıda tepeler ve daha yukarıda dipler oluşturarak muhtemelen bir hareket döngüsü olacaktır Papilon tarafında. Yine indikatörlerden parabolik SAR aldı arkadaşlar. RSI tarafı yine alım yönünde, çoklu indikatör ve hacimde olumlu değerlendirilebilir. Papilon tarafında teknik olarak şu anda bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Özellikle